Resulullah Aleyhisselam da bu işin sırrına sahip olduğu için her namazlarımız arasında sünnetler, farz namazlarımızın önüne ve arkasına kendi inisiyatifinden sünnetler kılmış. Bize de kılın diye emretmemiş. Kendisi kılmış, kılarsanız nasıl bir sevap kazanacağımızı anlatmış. Bunların en kuvvetli olanı da sabah namazının ilk sünnetidir. Ve Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki sabah namazının ilk sünnetiyle alakalı sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Hiçbir zaman terk etmemiş. Sünnetler arasında da en kuvvetli farz namazlarına yapışmış olan sünnetler arasında en kuvvetlisi de sabah namazıdır. Başka bir rivayette bu iki rekat benim için bütün dünyadan daha değerlidir buyurmakta. Sabah namazının iki rekat sünneti o kadar ehemmiyetli ki Resulullah Aleyhisselam hiçbir zaman kılmadan sabah namazına asla durmamış. Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının iki rekat sünnetini kılar ve bu namazı kısa tutardı. Ve hatta ben derdim ki acaba Fatiha'yı okuyabildi mi? Yani çok uzatmamak lazım. Hemen sünneti iki rekat hafif tertiple kılıyoruz. Ondan sonra farza geçmemiz gerekiyor. Hatta öyle bir halde ki genelde Kure Kafirun ve İhlas suresini okurmuş Resulullah Aleyhisselam sabah namazının ilk sünnetinde. Sabah namazının ilk sünneti böyle çok kıymetli tabii ki. Ve sabah namazının ilk sünnetinden sonra yine öğlen namazının biliyorsunuz ilk sünneti ve son sünneti var. Resulullah Aleyhisselam öğlen namazının farzından önce 4 rekat sünnet kılardı diye Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor. Biz bu namazları Hazreti Ayşe annemizden öğrendik. Çünkü Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nafile namazlarını evde kılardı. Bugünkü camilerimizde yaptığımız uygulama gibi değildi. Sünnetlerini camide kılar, farza gelip kıldırır, evine gidip gene sünnete devam ederdi. Biz Hazreti Ayşe annemizden böyle öğreniyoruz. Hazreti Ayşe annemizden öğrenen sahabiler de Resulullah Aleyhisselam'ın mihraba geçmesini beklerken aynı namazı mescitte kılıyorlardı. Diyor ki Hazreti Ayşe annemiz, La yeda'u erba'an. Resulullah Aleyhisselam 4 rekatı terk etmezdi. Hangi namazda 4 rekatı terk etmezdi? Öğlen namazından önce 4 rekatı, sabah namazından önce 2 rekatı da asla terk etmezdi. Öğlen namazının ilk ve son sünnetleri de sünnet-i müekkettir. Asla terk edilmez. Başka bir hadis-i şerifte men hafıza ala erba'i rak'atin kable zuhri. Her kim ki öğlen namazından önce 4 rekat namazı muhafaza ederse ve erba'in ba'deha ve öğlenden sonra da 4 rekat kılarsa harramahullahu alennâr, Allah ona cehennemi haram kılar.
Öğlen namazının ilk sünnetini asla terk etmiyoruz, 4 rekat. Sonda 2 rekat sünnet var. Bunu da 4 rekat olarak kılarsa diyor Resulullah Aleyhisselam, Allah ona cehennemi haram kılar. Ben 13-14 yaşlarındaydım. Hocamın arkasında namaz kılıyorduk. Öğlen namazıydı. 2 rekatı kıldım. Selam verdim. Bu hadis-i şerifi bilmiyorum. Hocam rahmetlik Denizli Selcen köyünde 3. rekata kalkınca aa dedim, hocam şaşırdı. Selam verecekti, 3'e kalktı. Sonra 4'le tamamladı. Evine geçtiğimizde hocam dedim namazda şaşırdınız. 4 rekat kıldınız. Hocam da bu hadis-i şerifi öğretmişti bizlere. 4 rekat kılmanın ne kadar faziletli olduğunu. Tabii biz resmi görevli olduğumuz için bu sünnete, bu müjdeye uyamıyoruz. Çünkü arkamızda hemen işine gitmekle mükellef olan cemaatimiz var. Biz 2 rekatla kifayet etmek zorundayız. Yalnız başımıza kıldığımızda yahut da işiniz yok ise öğlen namazının sünnetini 2 yerine 4'te kılmanız işte bu kadar kıymetlidir.